Başkent Postası Televizyonu sayın seyircileri, bir ortak dil programına daha hoş geldiniz. Nasıl rahat, güzel söyleyebildim mi Selahattin Bey? Takılmadan söyledim değil mi?
The, the best.
<laughs> Peki. Şimdi e, sayın seyirciler e, yine e, bugünkü programımızda yurt dışındayız. E, Hindistan'dayız. Artık Hindistan bizim kapı komşumuz oldu. Akraba olduk. Oradan bayağı bir e, şey bağladık e, sanatçı. Ama e, bu da normal çünkü bir buçuk milyar yani. Şimdi e, bir milyonluk ülkeden de bağlıyoruz. E, bir buçuk milyondan hes- hesabı yapsak daha fazla bağlamamız lazım. Neyse, lafı fazla uzatmadan e, Anirban Bora Hindistan'dan, Hindistan'ın ünlü sanatçılarından kendisine e, hoş geldin diyoruz. E, welcome, e, good night e, Anirban, how are you?
I am fine. Good night. Greetings from India. I am fine. <laughs>
<laughs> Yes. Selahattin Bey, how are you? Where are you?
I, I am fine too.
Ah.
Ben de iyiyim.
<laughs>
Ama where are you?
Teşekkür ederim.
<laughs> Dışarıdasın.
um, um,
I, I'm outside. I am outside, unfortunately, and uh, I, ha-, I, I have to uh, join this program outside of home, outside of the office.
Peki. Every time olduğu gibi.
Every time, <laughs> usually, usually,
<laughs> Peki, e, bir sorabilir miyiz?
usually.
E, Anirban Bora e, kimdir, e, nedir, e, ne yapar? E...
Mister Anirban Bora, welcome to the our common language program. Uh, India is our neighbor from the internet.
yes.
Uh, uh, and uh, we want to know who is Anil Bora.
<laughs>
Could you tell us about your C V and your biological life, um, please?
Yes. Uh, mm, see, Anirban Bora, uh, that is me. Um, I am a cartoonist. Uh, I have been drawing it, it uh, in India with the different national newspapers, uh, doing illustrations and cartoons for about, uh, twenty years.
Oh.
And yes, and, uh, presently I'm working with Economic Times, um, uh, which is the number one newspaper, business newspaper in the country.
Mm-hmm.
And, uh, uh, I do mostly humorous illustrations, and I also do a food column. So I am a, I, but I am basically, I am a cartoonist who loves food.
You describe, you, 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 you describe yourself.
<laughs>
I'm a cartoonist who loves food.
Yes. <laughs>
Very nice. <laughs>
<laughs>
<laughs> um,
Uh, Mister Wait, please carry on.
no, because uh, you see, I what I do is I will actually show you. Um, um, see, this is.
Mister Bora, let let me translate and then we will we will go go. Okay? Let me translate. By e, Anirban Bora, Hindistanlı, e, Doğu Hindistan'dan, daha önce konuşmalarımızdan da Kalküta doğumlu olduğunu öğrendim. E, şimdi Delhi tarafında oturuyor. E, aynı zamanda kendisi çok küçük yaşlardan beri karikatürist ve illüstrasyonist olarak, e, bir karikatür sanatçısı olarak e, yirmi yılın üzerinde bir zamandır çalışıyor ve kendisini şöyle tanımlıyor. Ben bir sanatçıyım, yemeği seven bir sanatçıyım diyor. Ben yemeği seven bir sanatçıyım diye tanımlıyor kendisini.
Evet, güzel. Ne yiyormuş?
Evet.
Peki ne yiyormuş? Oranın, oranın meşhur <laughs>
Ee, we, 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 which, we, which food is the most famous food in India? And uh, you like, you like most?
Uh, um, you see, um, I, I, I personally see, I like almost everything. You see, what, what, what actually um, uh, puzzles me, you know, which amazes me, is the history of food.
Oh, oh.
You see, um, because India is a huge country, um, and the food of a particular country is, uh, you know, depends on its geographical conditions.
Hmm. Oh. Yeah. Very nice. I understand.
And, you know, so the people who are near mountain, they have a type of produce, they have a type of habit, they have a type of uh, um, this thing. People who will be in the near the coast, they will grow a habit of their own type of food.
Yeah.
In the east, we have monsoon, we have rain, we have more produce, so the food is different. Also, the tribals' food is different, and all everything in the center, it will change also.
Mm.
So everywhere, food is different from each other, and we have got people from outside always coming to India, and they came, they stayed there, here, they brought their influences.
Me. Wow.
Thus, thus even from your country, we are connected with the food.
Yeah. Döner. <laughs> Yeah, yes.
Yes, the kebab. <laughs>
<laughs> Kebap and döner, döner kebap.
Yes, <laughs> doner
Yeah.
O ne ya?
kebab, yes, yes.
<laughs> Yeah.
Ya o ya biz, biz sormadan cevabını verdi ha.
<laughs>
<laughs> Ya, ya sor, onu soracaktım ben de.
That is,
Yani şiş kebap, döner.
And go, please.
<laughs>
Let, let, let me translate. I don't want to forget uh, these uh, good things to the audience, okay?
Ya.
Ee, şimdi kendisine şunu sordum. Yani en meşhur yemeği Hindistan'ın nedir ve siz neyi seversiniz diye sordum. Şunu söylüyor. Ya, Hindistan diyor büyük bir ka- e, ülke. E, bir buçuk milyara yakın nüfusu var.
Evet.
Coğrafi olarak da dünyadaki üç büyük ülkeden biri diye hatırlıyorum veya ilk beş ülkeden birisi en azından.
Evet. Tabii.
E, dolayısıyla Hindistan'ın dağlık bölgelerinde yani daha çok işte kuzu, kuzudur vesairedir seven insanlar ya da ona benzer yemek çeşitleri e, meşhurken e, coast sahil kesimlerinde e, daha değişik e, cuisine, daha değişik e, mutfak çeşitleri e, bulmak mümkündür diyor. Batısı ve doğusu da birbirinden farklıdır diyor. Merkezde de bütün bu etkileşimlerin e, yemekleri çeşitlerini görmek mümkündür. Ama diyor ben güzel olan her yemeği seviyorum. Yani her bölgenin yemeğini seviyorum. Hatta diyor Hindistan e, dünya ülkeleriyle bir şekilde etkileşim içerisinde olduğundan dünyanın değişik ülkelerinin yemekleri de diyor Hindistan'da pişiriliyor ve yapılıyor. Especially with spices, rice and with spices, pilav, pilav.
Yes. Yes. Yes.
Ve yeah, pilav.
Pilaf. Yes.
<laughs> It is the same in India, I know. Like chai, chai also is the same.
Yes. Yes. Yes.
Ee, ve ilginç bir biçimde Türkiye'den de diyor tabii çok güzel yemekler var.
Um.
Kebaplar var ve döner kebap var diyor. Ben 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 kendilerinin e, bol baharatlı pilavlarını, özellikle tavuklu pilavlarını, chicken, rice and e,
<laughs>
Yes.
spices, del delicious one.
Yes. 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 Thank you.
I, I, I ate I ate it several times in uh, United Kingdom and United States and also some European countries. Very delicious one. Also, Pakistani people that knows the same cause, uh, same kitchen, same uh,
But yes, yes, yes. Because, because it's a, it's a neighboring country. It's the same palate.
yeah.
It's the, the, the taste is same, right?
Bak, şimdi ben bunların yemeklerine hayrandım. Özellikle İngiltere ve Amerika'da çok yemiştim. Ve Pakistanlılar da yapıyordu.
Evet.
Tabii diyor biz e, kültürel olarak yakın ve e, komşu ülkeleriz diyor. Dolayısıyla yemek kültürümüze çok yakın.
Evet, şimdi Anirban bakıyorum bu e, program e, e, Yemekteyiz programına dönecek.
Hani
<laughs>
<laughs> Big, Big Chefs. The program of Big Chefs. <laughs> Not common language of caricatures.
Evet. Şimdi e,
<laughs> Evet.
No, what?
tabii bizde de aynı işte. Sahile gittiğin zaman ot ağırlıklı, e,
No, I will, I will, I,
Evet.
doğuya gidince et ağırlıklı. E, şeyi soralım. Bu bunun e, asıl mesleği, e, yani meslek olarak mı yapıyor, hobi olarak mı yapıyor, e, profesyonel mi, amatör mü?
Is it
Ka- Para kazanıyor mu bu işten yani?
Is it uh, is is it your occupation, caricaturist, artist?
Yes, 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 it is.
Is it your occupation? You you earn you, you earn your money from caricatures and newspaper cartoons.
Yes, yes. I'm the I, I, I am the deputy graphic editor of our um, Economic Times, and uh, I do my illustrations, I do my columns.
Uh-huh. Uh-huh.
Uh, I have a political column also, and uh, and
Mm. Very, very nice. And you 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 have three thousand caricatures each year, isn't it?
each year, each year I, I publish.
Oh, very, very, very uh, let, let, let me,
I, I, I will show. Now I, I will show you. See,
Evet.
uh, yeah, please, please.
Oo.
see, see. This is um my.
Eco- Economic Times.
See, this is a food column uh, that I do.
Ah, food column.
Yes.
Ah, okay, okay.
So what I do is I it is like a comics.
Ah, yeah, yeah.
Yes, and with that column, I trace every week one subject and go to the history of the food, how they are connected. I do research on them, their historical background, because each food has influences from everywhere.
Hmm.
And
Very nice. Very nice. Şimdi şunu öncelikle söyleyeyim. Daha önce söylemişti fakat o kadar bilgi arasında ben onu e, kullanmayı unuttum.
Evet. O önemli.
Hindistan'ın en, en büyük gazetesi olan Ekonomi Gazetesi'nde, Ekonomi Zamanı, Economic Times diye gazetede kendi köşesi var, kendi e, e, işte köşe yazarlığı var ve aynı zamanda orada birçok karikatürler yayınlıyor ve ben daha önceki e, araştırmalarımdan gördüm ki kendisi yılda üç binin üzerinde karikatür yayınlıyor ve bütün e, parasını, yani iaşesini e, bu işlerden kazanıyor. Yani bu alanda ciddi bir profesyonel insan. E, bir şey daha sorayım mı unutmadan?
O yani yani bu ne zaman uyuyor? Dev- devamlı çiziyor. <chuckles> Evet.
<laughs> You, you are every time drawing, every time drawing and eating and eating.
yes, <laughs>
<laughs> Also,
that is that is the perfect way. <laughs>
the, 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 the third one, the third one is reading.
Yani. <chuckles>
Yeah.
Draw, drawing, reading, eating.
Yes, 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 yes,
Şimdi kendisi hakikaten çok çalışkan bir insan. Ee, yazıyor, çiziyor ve yiyor. Bu üçünden çok zevk alıyor. I know you are opposition every time. Even in your uh, school time. Is it, is it, is it true?
yes, yes. I am a rebel.
Tell me about your tell me about your school time and why you hate your teachers, your uh, friends in the class. Tell me us about, please.
<laughs> Okay. Um. See, I was born, my parents were um, doctors.
You know, my parents are doctors. So I am from a doctor's family, and, uh, and, uh, I never wanted to be a doctor.
Mm-hmm.
I hated the doctors.
Uh, me-, medical, medical doctor or P-, P H D?
Medical doctor, medical doctor, medical doctors.
Medical doctor. Yeah, thank you.
Yes.
Okay.
And, and, and I did not want to be a doctor. Inside my mind, I wanted to draw.
Mm-hmm.
And, uh, as we went to my school, I saw, uh, the education system, they, uh, they're not very nice to the creative field.
Mm-hmm.
At least in my childhood, the schools I went, I did not find the teachers to be very supportive, to be truthful.
Mm-hmm. Mm-hmm.
You know, they are, if you become a doctor, you know, it's a good thing.
Yeah.
You become an engineer, that's like a good thing, you know, but you want to be a cartoonist. If a kid say, they will say, India is a poor country, then what will you eat? <laughs> Because that time, you know, that time it was a very different time, right? Now, now India has grown a lot, but the thing is that was the time people were worried about their children.
Yeah.
But if you are become a doctor, you are a, you are, you are um, more of a all a rich person. You are a well-settled person.
This is, this is developing countries' dilemma.
Yes, it is. It is. And you know, I and and I whatever I saw around me, it was not uh, matching with myself. It was not matching with in what I wanted to be. And I started hating my teachers because the education systems, they were not teaching the real education. They were teaching that somebody is giving you a note, you have to all the time read and whatever write, but you are not taking it in.
Mm-hmm.
So this was not my type of education.
Hmm, very nice. Yeah, good. Şimdi e, kendisine şunu da söyledim. E, bu dedim gelişmekte olan ülkelerin problemidir, e, çıkmazıdır. Nedir bu çıkmaz? Şu, çocukluğundan itibaren bunu yaşamış. Kendisi bir doktor ailesi. Yani ailesinde doktorlar var. Annesi ya da babası, sormadım onu. E, ve doktor olmasını, mühendis olmasını falan istiyorlar ve o da böyle istemiyor.
Hı.
Hatta nefret ediyor. Öbür taraftan eğitim sistemi ona bir takım dogmalar veriyormuş. Yani şu, şu şöyle doğrudur, bu böyle yanlıştır e, diyen dogmalar. Ama bu daha özgür, daha e, kreatif, yani e, inovatif, böyle daha yaratıcı diyorlar ya, daha böyle e, kendisinden bir şeyler katan, bir şeyler üretmek isteyen bir yapıda olduğu için eğitim sistemine ve öğretmenlerin bu baskıcı tarzına devamlı e, Karşı çıkmış ve hatta nefret etmiş.
Hı.
Yani bundan dolayı nefret etmiş ve bu nedenle e, tam bir e, opposition, yani muhalefet durumunda kalmış. Yani but, ha, buyurun.
Zaten karika, evet, karikatürün doğasında var zaten muhaliflik.
Değil mi?
Peki.
Opposition is one of the uh, feathers of the caricatures art.
Yes, yes.
And you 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 left the school or at, uh, uh, finished all your education, you know?
I finished, I finished my education. I finished my education.
Which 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 universities and uh, which uh, subject you have uh, finished?
Okay. Okay. Um, I, I, I got did my graduation with English literature,
English?
English literature, English, English literature, and after that, in Calcutta, in Calcutta, and uh, then I then I went to um, then I did multimedia uh, diploma.
Uh, yeah, yeah, yeah. English literature. Yes. In, in Calcutta? In Calcutta? Yeah. Şimdi,
Then I went to London to study, yes, a graphic design diploma, and, and
hmm, and you went to London then. Uh-huh. Is it master master degree?
no, it was, I could afford only one year. You see, I am from India, and it was for international students, it was uh, extreme.
Ah, yeah, of, of course. Very nice.
I could afford one year, and, and they gave me one year, and uh, I did that because it was extreme for us.
Of course, of course, of course. It is not cheap, I know.
For but the thing is, you know, but I had to go out and I had to meet the world.
Expensive one. I, I,
And when I went first time to England, and this was my first time going out of my country.
uh-huh, I see.
So it was interesting. And, and,
Yeah, I see. I see.
and that, yes, yes, please, yes, please.
Şimdi, please, yeah. Evet. Kalküta'da okulunu bitirmiş. Ee, İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümünü bitirmiş kendisi. Ondan sonra da e, bir yıllığına Londra'ya gitmiş. Orada grafik ve dizayn okumuş. Ama master'ını tamamlamamış. Çünkü ben bu kadarını ancak güç yetirebildim diyor. Ve o zaman ben I had to work dediğine göre çalışmak zorundaydım. Yani evet, o dönemde çalışma, işe girmek zorundaydım diyor. O yüzden bir yıl sonunda geri döndüm diyor İngiltere'den. Uh, so you expert on art and design.
Um, no, I am not an expert. See, um, I think, I think I have much to learn, and uh, there are so many very good artists.
Yeah.
There is, there are so many very good designers. But yes, I am a professional, and I am learning every day.
Yep. Every time. Yes. Lifelong education.
Yes.
Smart, smart artist. <laughs> Şimdi
<laughs>
Şimdi e, kendisi İngiltere'de tabii e, birçok artist ve e, karikatürist ve designerla tanışmış bu vesileyle. E, ben diyor hala öğreniyorum. Hayat boyu öğrenmeye inanıyor. E, ve bu şekilde devam ediyor.
Peki Türkiye hakkında bir bilgisi var mı? Türkiye'ye gelmiş mi daha evvel? Türk karikatürü, Türk karikatüristleri hakkında.
Have you have you ever been to Turkey and uh, do you have any idea of Turkish caricaturists and caricature world in the in Turkey?
Uh, um, I, I, um, I uh, have a lot of Turkish uh, caricaturists and artists following me in my Facebook, but I have never um, directly interacted with them.
Hı hı. Yep.
I keep seeing their work, and uh, but uh, during my, when I was in London, I had a very good friend called Emir, who was a Turkish guy in our same class. Um, so I saw a lot of um, Turkish art in there, and I have a great regard for um, Middle Eastern cartoonists, especially in the Turkey and Iran.
Hı hı. Evet. Hmm.
Very developed work, very different types of work. So that's very good.
Şimdi kendisi e, Türkiye'de hiç bulunmamış. Ben daha önceki araştırmalarımdan da biliyorum. Geçen yıl, last year you wanted to come to Turkey, but because of pandemic you didn't come
Yes, I wanted to come.
also.
This year I, we are planning that let's go, uh, at least I wanted to see Hagia Sophia.
But <laughs> İstanbul and Hagia Sophia.
<laughs> Istanbul, yeah, yeah, I had to go.
Şimdi ya, İstanbul'a gelmek istemiş aslında. Bunu da bir ön bir daha önce baktığım şeyler içinden görmüştüm. Geçen yıl gelmeye karar vermiş fakat pandemi nedeniyle İstanbul'a gelememiş.
Evet. Peki.
İstanbul'a gelemem, gelememiş ama birçok karikatürist, Emir başta olmak üzere birçok e, karikatürist arkadaşı varmış. E, tabii Mehmet Bey, siz de bunlardan birisiniz. Facebook'ta bunlarla iletişim halindeymiş. Orta Doğu, İran ve Türkiye'de de birçok sanatçıyla birlikte tanışıyormuş ve iyi bir iletişim olduğunu söylüyor.
Evet, e, bu pandemide ne yapıyor? Son cümleleri. Pandemide ne yapıyor? E, bir de neler söylemek ister e, son olarak?
In this pandemic time, uh, what, what are you dealing with? Uh, what, what do you work on as a caricature art?
Um, I am, I am working from home. I'm working from home. So every day I am working for office from home only. So work is the same still now. Um, yes, we have suffered. We are not going out so much. As you can see, India, the cases are very high. The and the uh, and a lot of people passed away.
Yani, yeah, I, I understand.
It's very sad,
Unfortunately. Tabii Hindistan, Hindistan'da pandemi çok etkin bir şey.
unfortunately.
Yani aylık, şey, günlük yüz binlerce hasta ben hatırlıyorum. Yani yüz bin hasta falan oluyor. E, dolayısıyla çok zor. Ben evden çalışıyorum. Aynı işi evden yapıyorum diyor. Bu arada vaktimiz ne kadar e, Bora Bey?
Son bir iki dakika kaldı herhalde. Son cümlelerini alalım.
Öyle mi?
Evet, son cümlelerini alalım.
Aa, because of run out of the time, uh, we want to uh, listen your uh, last words to the audience, to the world, please. And if you have some uh, products of near here, near you, show us uh, some of them, please.
Okay. Um, sh okay. Shall I, shall I show you some recent work? Uh, uh, I, I, I will share my screen.
Please, please.
Okay. I will try to share my screen.
Also, also, also say uh, your uh, last words to the audience.
Yes, I, I'll just share it. Uh, um, can, can I, can I share it?
Okay.
Uh, I think the host can.
Please.
Uh, okay. Uh, no, but host uh, disabled participants. Okay. <laughs> No worries. I will. Uh, okay. Uh, then how to show it?
Maybe any, any, any papers or any books around you.
Uh, no, I have certain columns in my. Okay, I will show it in phone.
Yeah, please.
I, I'll show it in phone. Let's see.
Okay.
Um, just because I, I had a. Um,
We have one minute more. We have a time limitation.
oh, okay. Okay, okay, okay. Can you, can you put it later if I show my work, uh, uh, certain works that I have sent? Uh, so this is like one of my work here.
Mm-hmm. Oh, very nice.
You can see, and uh, that is like a last one of the last works. And um, again, now this is um, uh, China and Dalai Lama.
<laughs> Dalai Lama and China. Yeah.
Yes, and uh, you know, and yes, so so uh, I am trying to find.
You know, both of them.
This is um, uh, Snoopy with the coronavirus. He's
Hmm.
Aha.
staying on the on the home only. He cannot go out.
Yep.
So, so, so
Bir önceki Çin ve Dalai Lama ile ilgiliydi. Bu da Snoopy ile ilgili. Bir önceki de Hindistan'ın geleneksel kıyafetleriyle ilgili bir çalışmaydı.
things
Evet.
like that. Uh, I was really not, uh, because I thought that I will share my screen and show my work.
Craving. Okay.
But, but, but it's, it's cool. Um, um, couple of works uh, here from the newspapers.
Aha. Yeah.
So, so, so things like that. So every day actually work goes on. I basically quickly now I came out with this Wacom tablet thing so quickly <laughs> to finish my stuff.
You, you, you said ten minutes to two hours you can finish your uh, product.
You can Evet.
ten minutes to two hours. Yes, yes. Even, even, even three to four minutes, I can finish my work.
Ha, iki ile dört dakika arasında ama genelde de on dakika ile iki saat arasında çalışmalarının neye bağlı olduğuna bağlı olarak bitirebilmekteymiş kendisi.
Yes.
Evet. Son cümlesi e, ne olacak? E, söyleyebiliriz.
So, eh, you say draw, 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 read,
Tek bir cümle.
Yes.
read, read, and eat, eat, eat.
Yes. And it <laughs> No.
Money, money, money. Bu şey gibi oldu ya.
<laughs>
Na- Napolyon Anirban, Napolyon said money, money, money. <laughs>
No, I, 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 I will not go for money, but I will say draw and eat.
Yes, yes.
<laughs>
O zaman e, all together draw, draw, draw. <laughs> Evet, e, çok teşekkür ediyoruz.
Yes, yes, yes.
E, thank you very much e, for join our program. E, you and e, Mister Selahattin. Artık bunu da seyircilerimiz tercüme etsin, değil mi? <laughs> Evet sayın seyirciler, e, bir e, <laughs>
Ee, ben artık ben artık bundan sonra Mehmet Bey, ben Türk Türkçe'ye tercüme ediyorum sadece. Mehmet Bey diyor ki bu programa katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Tamam. Tamam.
Mister Bora'ya ve bana da teşekkür ediyor.
Sağ olun efendim.
Ben de hepinize çok teşekkür ediyorum. İki Bora'ya da teşekkür ediyoruz.
Evet.
Yayında bizlere katıldığı için, eşlik ettiği için. Mehmet Bey, siz de iyi bir ev sahibisiniz. You are a good host every time.
Estağfurullah, hepimiz ev sahibi.
And uh, you are
Ev, ev sahibi Anirban. Anirban ev sahibi. Host Anirban. <laughs>
<laughs>
host is Anirban. Okay, you are linking us from India to Brazil, from South Africa to Russia. Thank you very much for everything.
Yes.
And thank you, Bora, joining our
It's a pleasure. It's a pleasure.
Evet.
program. Have a good day. See you next program.
Evet, e, evet sayın seyirciler, e, görüyorsunuz işte, e, e, anlatmaya gerek yok. E, dünya e, bir köy değil artık, evin içinde, aynı evin içindeyiz yani, o kadar küçüldü. E, bir sonraki e, ortak dil programında görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.
The world is not village, but home until p- pandemic. Have, have a good day.
Yes, yes.
<laughs>
<laughs> You too, you too.
E,
Please take care.
Have a good. Thank you very much.
ya e, e,
Thank you.
e,